Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın son bölümünde YouTube'daki son video. Evet arkadaşlar. Kaç gündür yayın açıyorum. Abone istiyorum. Taş dağıtıyorum. Abone olmuyorlar. Abone olmadığınızdan dolayı bak yüz aboneye ulaşalım bu videodan sonra bir hafta süre veriyorum. yüz aboneye ulaşırsak söz veriyorum devam edeceğim. Ama yüz aboneye ulaşmamız lazım. Yani YouTube'da son video. Dediğim gibi yüz abone gördüğümde YouTube'da hemen geri geleceğim. yüz abone görmediğimiz sürece gelmeyeceğim. Bu videomuz kısa oldu çünkü YouTube'u bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yayın açacağım hep. Hoşçakalın ve bye bye.